Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çocuk arkadaşım var, Mete. Bugün bize konuk oldu.
Merhabalar.
Bugün şöyle Rise Online'da şöyle bir etkinlik yaptık birlikte. Abi DEATVALLEY çıkacağız. Mesela ben başlıyorum. Ölene kadar öldüm, Mete geçecek. Mete öldüm, ben geçeceğim. Bakalım hangimiz daha fazla kill alacağız. Şimdi Mete çok fazla bu oyunu bilmediği için kısaca onu şöyle bilgilendirme yapacağım. Şimdi kankacığım F3 kadar skill'lerimiz var.
Evet.
İlk VS'e başlarken toksik dediğimiz skill var. Bunu vurduğum zaman rakibinin zırhını deliyor. Tamam mı? Hani defans düşüyor gibi bir şey düşün.
Tamam.
4-2 hemen kör ediyor adamı. Bunlar da exit skill'lerimiz. Bir de rakibin %20 canı indiği zaman SVC vurduğum zaman kritik vurma ihtimali oluyor. Daha fazla hasar çıkartıyor.
Okey.
Bu Carnage. Bu da 400 damage hasar veriyor. Hani Savage'den sonra bunu ya da bunu Savage vuruyoruz. Tamam mı? Mesela kör at. F1'e dön. Carnage vur, ondan sonra Savage vur kanka. Bunlar zaten Fatal skill'lerimiz. Burada en etkili Toxic, Kör, Carnage ve Savage. Onun dışında kankacığım şu 7'deki yüzde çürüken taş. Kankacığım bu da balık, catfish. Bunu bastığın zaman 10 saniye boyunca 2 saniye bir 160 HP dolduruyor. Yani restore gibi bir şey.
Ha. Anladım.
Bunu VS'de falan çok kullanıyoruz. Bu da smoke. Ya kaçmaya ya da adamı kesmeye için mesela partisin ya.
Hı hı.
Adamı tekleyeceksin. Smoke koyduğu zaman buradaki bütün adamlar kör oluyor. Adamı tekleyip çıkabiliyorsun.
Hmm. Mükemmelmiş.
Şu en önemli skill kankacığım. Şu 3'teki slide var ya.
Evet.
Bu da ya rakibe doğru uçuyorsun.
Bizim kullandığımız şey atlama blink vardı. Blink atlama vardı ya Knight'ta. O.
Aynen. Ya da rakipten kaçarak kullanıyorsun bunu.
Tamam.
Şimdi ben ilk başta bir DEATVALLEY çıkalım arkadaşlar. Ben bir başlayayım. Hem o yanını görerek öğrenmiş olur. Arkadaşlar hemen kısaca göstereceğim. Mesela burası bizim çıkış. Sağa ve sola giden iki yol var rakibi karşı. Bu hemen gösteriyorum. Hızlı bir şekilde geçeceğim buraları. Zırh yerlerini göstermek ve Mete'ye öğretmek amaçlı. Buraları bir hızlı geçeceğiz. Abi ilk burası sağ dar arkadaşlar. Mesela sağ dardan gidiyoruz dediklerinde burası. Arkadaşlar burası da mezar rampa. Burada 1 var. Bir de az ileride 2 var. Yani biz bunları kodladık. 1 ve 2. Şu gördüğünüz alanda mezarlık oluyor arkadaşlar. Sağ mezarlık. Bunun aynısı solda var. Tekrar sola gidip burası sol mezarlık demeyeyim. Sağ sol aynı. Orada iki tane ramp var. Sağ bir rampa, sağ iki rampa diye.
Ve bizim 3 tane alanımız var arkadaşlar. Mesela şu 6 şuradaki kuleyi gördünüz arkadaşlar. Burası sağ 1. Yeşim onu sağ 2. Şu kayalıkta sağ 3. Mesela sağ 2'de sağ 3'te ya da sol 1'de sol 2'de sol 3. Bunların da karşıları sol 1. Yeşilin karşısı sol 2. Şu kayanın karşısında sol 3 oluyor. Bilginiz olsun. Bunları öğreteyim. Çünkü bilmeyenler vardır. Yarın bir gün adam der. Ondan sonra nerede diye aramayın diye öğretiyorum. Zaten hemen şu ilerisi ortam olur. Ve abi ilk şeyimiz başladık. Bakalım haydi. Evet arkadaşlar ilk kilimiz gelebilir belki. <clears throat> Şöyle körünü verdik. Ama bak kaçmayacağım, tamam mı adam? Oh. İlk kilimizi aldık abi. Şuraya var ya.
Aynen.
Çok önemli kanka. Ben 1-0 abi. Zorladım kestim ama <laughs> kestik yani. Oraya kanka çok büyük buff veriyor sana. Yani adam yine bizden şey yani. Bir tık öndeydi ama kestik zorla. <laughs> Ya mantığı çözdün değil mi?
Aynen aynen. Kaptım aşağı yukarı ya.
Yani aynı kanka.
Bir minör beni zorlar.
Minör sıkıntı baya.
Ben zorlayabilirim yani.
Jump potu birazcık çevirmem lazım. Burada bir tane AFK varmış arkadaşlar. Vallahi AFK MAFK 2-0. <laughs> Ben bilmem abi. <laughs> Şimdi şöyle BP bulup bir tane abi hakkın rahmetine. Lan cana bak.
Oha çok iyi çevirdi orada ama.
Evet ama öldü kankacığım. Peki farm premium'de kalmamız. Aga be. Minor yok mu sağda? Yok. Hop. Kardeşim bir kill daha yaz. Kaç oldu? 3 mü oldu? 4 mü oldu? O biz karşı açayım şimdi. Kardeşim 5 oldu. <laughs> Baba bak.
Kulle var adam. <laughs>
Benim klan başkanı. Şimdi bak harekete bak. Hareket kes. Kardeşim bir kill daha yaz. Bir kill daha yaz. <laughs> Bir kill daha yaz abiciğim. Şimdi abi şurada kendisi var. Bir tane daha bir kill say bana. Hemen. Saydı mı canım?
Manyak mı o? Parti açık mı geziyordu?
Parti açık ve adam makroda görüyor musun? 16 saniye. Şunu biraz daha oha. Ne demek lan öyle? Ben sen bir kill daha say bana.
Vuramadım lan şeyi. Allah.
Bize gitmem.
Hayır ölme ölme. Uzaydan vurma oğlum, uzaydan vurma. Toksim yok ki kanka. Şey yapamadım. Tamam. Öldük. <laughs> Okçu yüzünden öldük ya. Normal keserdim ben onu da. Hazırlıksız aldık. Şimdi Mete geçiyor arkadaşlar.
Bu arada şeyimiz yok. Bayağı koşuyorum adama, haberin olsun.
F3'te uçabilirsin adama.
Yok yok, bir VS çeker mi acaba?
Dibine git. F2 at. Jump bas. Gör. Ah be kanka ya. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Çok az canı kaldıydı.
Çok az kalmıştı ama.
Ben hata yaptım. Senin başladığın gibi başladım.
Kanka evet.
Düz combo yaptım.
İkincisi okçulara bu şekilde girmiyor işte kanka. İlk gösterdim ya. Etrafını dönüyor. Çünkü makro olduğu için yani adam
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu alışıyorsam kanka makron anasını yine hallederim yani.
evet. <laughs> Şey yap kanka.
<laughs>
Sen çık oğlum diyor. Neyse artık devam et kanka. Devam et. Bak F3'teki skill kullanabilirsin mesela. Slide var ya.
Ha. Dur, girdim arası gibi.
Vur kanka şimdi. Vuramadık öyle. F2 geç hemen. F2 değiştir. <laughs>
Oo! <laughs>
O aga be.
O mu ben mi?
<laughs> Sen öldün kanka.
Onun canı kay.
<laughs> Oğlum normal keserdin de bak. F2'lik vuracak olduğun yere <laughs> F1'lik aldın, vuramadı skill.
Aa, bunu atamadım belki de.
Ay, körü çok geç vurdu.
Şunu mu?
Evet. Evet tamam kanka.
Geç bakayım ben bir ay geç şimdi sen bir geç, ben bir iki el daha izleyeyim seni bir.
Tamam bir kez daha.
Ne vurdu ona öyle bir K?
Kardeşim bir kill daha yaz. Bir kill daha yaz. Bir kill daha yaz. Evet kardeşim oradan hemen bir kill daha yaz bana.
Beyaz Afrika.
Şöyle vurdum. Şöyle bir tane daha vurdum. Hadi step back at. Step back at. Atmadı. Ama körü müydü ya? Bak. Hak. Bu. <laughs>
<laughs>
Aman Allah'ım. Bir kill daha yaz.
Ekmek ye.
What the fuck? Adam damage mi lan? Oğlum bizde mi bir sıkıntı var? Görmeyin oğlum bunu. Görmeyin. Görmeyin bunu. Görmeyin. Aldım tamam. <laughs> Kestim onu. Dostlar bu ölmez gibi ama ölür mü? Öldü lan. Sen yaz kardeşim bir kill daha. Evet.
Senin eleman az önceki <laughs> sol çekti.
Tavuğun attı. Evet. Aman tanrım kanki. Ama bu parti biraz sıkıntı.
Evet.
Canım şuradan mutları kesebilir miyiz acaba? Bu ya şeyler ne zaman lan? Arkadaşlar mutlar öldü lan.
Muhtar ne oldu anlamadılar bile biliyor musun?
Onlar vuruyor daha.
<laughs> Bak ne olduğunu anlamadılar. <laughs> O kadar şeydi. Tak tak. Hani diyordu, Cem Yılmaz diyor ki
Askerde dayak falan var diyorlar. Yalandır. Ben hiç görmedim yani. Çok hızlı cereyan etti yani. Hiç ben görmedim.
hani asker dayak yoktur. Böyle, aynı onun gibi oldu. Abi 15 saniye biz böyle gideriz. Dağ başını duman almış. Yürüyelim arkadaşlar. Bak ya. Bak ya. Abi böyle hatalar yaparsanız olmaz. Yani buradan birini dızlar mıyız? Şunu dızlar çıkar gibiyiz ama. Kanka alırım. Aa, direkt git.
Oo. <laughs> Kapıştı kaldın abi.
Geç bakalım kardeşim şimdi. Bak ilk önce toksit, ondan sonra şey ver. Yer mi? Hadi ilk kilini alacak. Aldı lan.
Aldım ha.
İşte bu. İlk kilini aldı abi.
<laughs>
Karşı tebrik ediyorum.
Bu arada güzel bir AFK adam kestik.
Evet. Olsun. Hep erkek ya. Lan. Oh. <laughs> Mükemmel bir anlayış. Adam kaydı vurdu eti köküne ya. <laughs> Kardeşim bravo.
Öğreniyoruz ya bir şeyler yavaş yavaş.
Bak bunu çok bak ilk defa oynuyorsun. Bunu çoğu insan yapamıyor kanka. Bak sana yemin ederim.
Buna ne diyor?
O ölmez. Devam kanka, devam.
Devam ediyor. <laughs> Hiç yormuyor kendini.
<laughs>
Guardian God ne diyor?
Kanka dener alırsın ama körünü tazele. Bak direkt toksik kör, tamam mı?
Ha.
Hadi oğlum. Evet. Evet. Hadi. İşte bu. İşte bu. <laughs> Oğlum işte bu. Kardeşim ya. <laughs> Süleyman.
Oluyor be. <laughs> Oluyor gibi sanki.
Evet evet.
Diyor.
Gir gir direkt gir. Hadi lan vur sen daha. Vur. İşte bu. <laughs> Oğlum Süleyman.
<laughs> Oluyor gibi ya vallahi ufak bir tefek.
<laughs> Ama adam dördü koydu yalnız var ya bak şaka maka. Çok vur. Hadi oğlum Süleyman. Arkadaşlar valla
Olacak olacak. Bu ne attı?
o bizim master'ımız. Kritik vuruş. Kritik. Adam kesti.
Ha dediğin kritik mevzusu.
Evet. Evet. Gir kanka şimdi onu. 13 saniye var kör ama. Hadi lan. Hadi lan. İşte bu be. Ama kastekti.
KS'ye girdik.
Olsun. Ya ben arkadaşlar bu da becermesi bile mükemmel bir olay yani şu an. Kanka yukarıda adam olabilir bak. Dön arkaya.
Buraya mı diyor?
Direkt körü vurup uç ya da.
Yaklaşman lazım. Unutma artık. Vur kanka. Bir tek işte bu ya. Adam ya. Erkek ya.
Oluyor ya. Hani muhabbeti anladım aşağı yukarı.
Kanka direkt düz başla.
Düz mü başlayayım?
Düz başla. Vur. İşte bu ya. Oğlum 6 oldu lan.
Harbiden ha, ben de neler neler oluyor.
Kaptırdın gidiyorsun yemin olsun bak. <laughs> Bizi geçiyor.
Adamların NFT yapacağız böyle, dur. Yok.
Köyle başla.
Yoklar ama beni.
Yok lan yok lan direkt vur. Evet çok güzel abi. 8 oldu. Bizi geçti herhalde.
Yok be, nereye geçiyorum ya?
Şu şeyi kapat kanka da. Pardon. Oğlum minör atamayacaksın yalnız. Kanka minör minör.
Baba boş skill at. Aha geldi.
Minör çekmiyor minör.
Harbi mi diyorsun?
Evet. Jump bas. F2. Evet. Ah be. Ah be Şaban.
Ya ama şey.
<laughs> Evet.
Minör çekmedi. <laughs>
Minör çekse. Evet dostlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve Mete'yi daha çok görmek istiyorsunuz abi kardeşimi.
Eyvallah, sağ olsun kardeşim.
Yorumlarda belirtin. Ona göre biz de böyle buluştuğumuz zaman, müsait olduğumuz zaman bol bol içerik üretmeye çalışırız abi. Bir sonraki güzel videolarla Allah'a emanet. Bay bay.